Çıkarım kuralları örnek soru 7. Bu videomuzda çıkarım kuralları konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Aşağıda verilen argümanın geçerli olduğunu çıkarım kurallarını kullanarak ve her adımda nedenini belirterek gösteriniz. Oldukça basit bir argüman söz konusu. Tek bir öncülümüz var ve Q sonucuna ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdi burada birinci adım diyelim ve buraya da nedeni diyelim. Şimdi birinci adımda zaten öncülün kendisini mecburen almak zorundayız. P ve P ise Q. Nedeni bu bizim birinci öncülümüz veya verilen de diyebiliriz buraya. Şimdi burada Q'ya ulaşmak istiyoruz. Yani bu ifadeyi biz parçalamalıyız. Yani atomlarına ayıracağız. V ile verilmiş bir bileşik önermeyi bizim çıkarım kurallarından bir özelliğimizle ayırabiliyorduk. V ile verilmiş olan bir önerme ile karşılaştığımızda bileşik önerme ile biz bunu istediğimizi bunu V'liden ayırabiliyorduk. Burada kullandığımız kural da 7. kuralımız burada. P ve Q'da sonuç olarak P diyebiliyoruz. Veya P ve Q'da sonuç olarak Q da diyebiliriz. Bu bileşik önerme basitleştirme kuralı diyelim. Türkçe soru çözüyoruz. Buradan P sonucuna ulaşalım. Burada da bir numaradan bileşik önerme basitleştirme kuralı diyelim. Önerme basitleştirme kuralı. Aynı şekilde bu bileşik önerme basitleştirme kuralıyla şu yandakini de ayıralım. Çünkü elimizde zaten inanılmaz derecede az bilgi var. Yine bir numaradan diyoruz. Yine bileşik önerme basitleştirme kuralı diyoruz. Bu sefer de sağ taraftakini alalım. P ise Q. Şimdi P, P ise Q varsa aklımıza hemen modus ponens kuralı gelmelidir. Bir bakalım o kurala da. Modus ponens burada. P ise Q var. P varsa sonuç olarak Q'ya ulaşıyorduk. Burada da P var. P ise Q var. Sonuç olarak Q'ya ulaşırız. 2 ve 3 numaralı adımlardan modus ponens ile Q'ya ulaşmış oluruz. Ve böylece buradaki argümanın doğruluğunu, geçerliliğini göstermiş olduk.
Başlangıca bakacak olursak birinci adım öncülün kendisini aldık. Bir tane varsa zaten direkt öncülü alacağız. V ile bağlı şeylerde istediğimizi o V'li ifadeden ayırabiliriz. Bileşik önerme basitleştirme kuralımızdır. İngilizce çözüyorsak İngilizce ismini kullanırız. Hem P'yi hem de P ise Q'yu bir numaralı adımdan bileşik önerme basitleştirme kuralıyla aldık. Sonra 2 ve 3'ten de modus ponens uyguladığımızda P, P ise Q'dan Q'ya ulaştık ve istenene gelmiş olduk böylece. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.